Güzel bir gün diliyorum. Ekonomitube TV'ye hoş geldiniz. Tacirler Yatırım Araştırma Müdürü Burak Salman'la beraberiz. Yine öne çıkan, çok konuşulan, herkesin aslında merak ettiği 10 hisseyi sizler için beraber değerlendireceğiz. Sevgili Burak, hoş geldin yayına. Nasılsın?
Selamlar, hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın abicim? İyisin.
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Tabii şimdi herkes Aselsan'ı merak ediyor. Neden merak ediyor? Çünkü savunma sanayi önemli. Ukrayna-Rusya savaşı önemli. Bir taraftan CAATSA yaptırımları ne olacak? Onun neticelenmediği, orada bir belirsizlik var. Hani uzun dönem için ben her zaman çok tavsiye ediyorum ama orta ve kısa dönemde biraz belirsizlikler söz konusu. Ama Aselsan istersen bir de senden dinleyelim. Varan 1 diyelim.
Aynen. Şimdi şöyle başlayalım. Yani Aselsan önce dördüncü çeyrek sonuçlarıyla başlayalım. Dördüncü çeyrekler genelde savunma sanayi şirketleri içinde en kuvvetli çeyreklerden bir tanesi oluyor ve bu çeyrekte de aslında Aselsan beklentinin de üzerinde performans gösterdi. Yani hem bilanço anlamında hem gelir tablosu anlamında hem de nakit akışı anlamında oldukça güçlü ve sağlıklı sonuçlar elde etti bu dönemde. Tabii bu performansın devamını biz önümüzdeki süreçte de bekliyoruz. Çünkü Aselsan tarafında aslında teknoloji gelişimi noktası oldukça kuvvetli. Savunma sanayi tarafında teknoloji gelişimi ve müşteri çeşitliliği de arttı son dönemde. Yani özellikle ihracat pazarları da çok yeni işler alıyorlar ihracat pazarlarında. Bu taraf çok önemli ve elinde yaklaşık 10 milyar dolar gibi bir büyüklük var. Yani Aselsan'ın bir yıl içerisinde yapmış olduğu ciro kabaca 2,5-3 milyar dolar gibi düşünürsek, yani önümüzdeki 3 T artı 3 yıla kadar bile cirosu garanti olan bir şirketten bahsediyoruz. Yani kar marjları sağlıklı çünkü çok katma değerli iş yapıyorlar ve bunda kar marjı oldukça sağlıklı. Yaptırım konusunda zaten bir etkilenme Aselsan üzerinde zaten öyle bir etkilenme yok. Çünkü Aselsan son dönemde tedarik alanını da genişletti. Bu bağlamda hani çok fazla bir etkisi zaten olmadı. Yani birazcık daha o sözde kalıyor diyelim Aselsan üzerinde. Ama hani özellikle hem savunma alanında hem de işte hayatın diğer alanlarında teknoloji gelişimi anlamında Aselsan önümüzdeki dönemde çok daha fazla ön planda olacak diye açıkçası ben tahmin ediyorum.
Froto diyelim.
Evet, çok sıcak, çok sıcak bir konu.
Varan 2.
Şimdi Ford zaten hakikaten de bizim uzun vadeli beğendiğimiz Amerikalı ortağı Ford'la birlikte Koç'un buradaki şirketi ve çok büyük katma değer üretiyor. Şimdi baktığımızda burada daha çok ticari araçlar üretiliyor ve binek araçlar ithal ediliyor ve Türkiye'de satılıyor Ford tarafında. Ama Ford son dönemde özellikle son yıllarda çok önemli atılımlar yaptı. Birincisi batarya tesisi kuruyorlar. Önemli bir teşvik aldılar ve batarya tesisi bu yıl içerisinde aktive olacak.
İkincisi yerli şanzıman geliştirdiler ağır ticari araçlar için. Onu kullanmaya başlıyorlar. Üçüncüsü bugün açıkladıkları önemli bir yatırım. Ford Türkiye olarak, yani Ford Otosan olarak Ford Romanya'yı satın alıyorlar. Ford Motor Company'den. Yaklaşık 575 milyon euro bir ödeme yapılacak 2022 ile 2028 yıllar arasında. Ama hesapladığımız kadarıyla Ford'a yaklaşık %50 kapasite artışına tekabül ediyor. Yaklaşık %50 kadar. Oldukça önemli bir yatırım, oldukça gelecek anlamında Ford'un elini güçlendirecek bir yatırım. Yani Ford hem büyüyor binek araçlarda, hem elektrikli araçlar tarafında yeni yatırımlar var, hem batarya anlamında yeni yatırımlar var, hem ağır ticari tarafında yerli şanzıman geliştirilen, her anlamda gelecek vadede ve geleceğin otomotiv sektöründe öncülük eden çok önemli bir şirket. Çarpan bazında vesaire baktığımızda zaten ucuz. Zaten bu kadar uzun vadeli içinde değer olan şirketlere de çok kısa vadeli bakılmaz. Ford da bunların açıkçası en başında geliyor.
Peki bu o zaman yatırımlarla daha da büyüyebilir. Uzun dönemde özellikle söyleyebiliriz.
Tabii kesinlikle. Zaten Ford Romanya hazır tesis. Yani şu an Ford Türkiye gibi işleyen bir tesis. O yüzden hani aldıklarında T+1'de direkt T+1. günde direkt operasyonlara başlayıp gelir yazabilecekleri model.
Bu güzel bir hikaye Ford için.
Kesinlikle.
Peki Varan 3 diyoruz Sabancı Holding.
Evet, Sabancı da aslında 4. çeyrekte hem banka tarafı hem de banka dışı şirketleri tarafı bağlamında oldukça kuvvetli bir çeyrek geçirdi ve beklentilerin de üzerine bir sonuç açıkladı. Şimdi bakıyorum 5.2 milyar TL kar açıklamış Sabancı son çeyrekte ve 4.3 milyar TL gibi beklenti vardı. Oldukça iyi bir sonuç açıkladı. Yani Sabancı Holding zaten iştiraklerine göre hep ucuz. Son dönemlerde daha da ucuzlamıştı. Şu anda da bakıyorum yaklaşık %35 gibi iskontosu var iştiraklerine göre. Bu önemli bir iskonto, net aktif değeri önemli ve Sabancı Holding hala olması gereken değerin oldukça altında. Bakıyoruz işte banka tarafında ya da finansallar tarafında Aksigorta, Akbank gibi şirketler. Öbür tarafta işte Akçansa, Çimsa gibi çimento şirketleri, işte Kordsa'sı, Teknosa gibi teknoloji şirketi, teknoloji dağıtım şirketi daha doğrusu. Bunun gibi arka arkaya sıralayabileceğimiz birçok şirketi var. Altına güzel iş yapan ki dünya devi Kordsa var, Brisa var. Aklıma gelenleri sıralıyorum şu anda. Ve bunlarla birlikte önümüzdeki dönemde ben daha çok değer yaratmasını bekliyorum Sabancı Holding.
Peki madem Sabancı Holding'i konuştuk, Koç Holding'i de konuşalım. Ne dersin Koç için?
Tabii. Koç Holding de en az Sabancı kadar iyi, güçlü bir holding. Hatta Koç Holding'in son dönemde yatırımları da çok çeşitli. İşte Ford'la birlikte özellikle otomotiv sektöründe Koç da dolaylı olarak iyi, iyi yatırımlar yapıyor. Tüpraş tarafında bir dönüşüm hikayesi var. Koç Holding'in özellikle yeşil enerjiye geçiş anlamında önemli bir dönüşüm hikayesi. Bu bağlamda Koç tarafında da sürekli yenilikler, sürekli bir gelişim Koç Holding'de de hissediyoruz. Koç Holding de çok iyi sonuç açıkladı. 5.8 milyar TL kar açıkladı son çeyrekte. 5.1 milyar TL bekleniyordu. Rakamlar oldukça kuvvetli, oldukça sağlıklı finansal anlamında. Tabii Koç, şimdi Koç'ta da bugün bir haber de Koç'tan geldi. Türkiye'de anladığımız kadarıyla Ford Motor Company, yani Global Ford ve SK10 adlı bir şirket Ankara'da batarya üretim yatırımı planlıyorlarmış ve Koç Holding'de ön çalışmalar sonrasında olası işbirliklerini değerlendirmek amacıyla bir niyet mektubu imzalamış bu şirketlerle ve olur da dahil olurlarsa bu işe, burada üretilecek bataryalar yeni nesil transit, yani Ford'un ürettiği yeni nesil transit araçların üretiminde kullanılacak bu bataryalar. 2025 yılında 30 ile 45 gigawatt saat arasında bir kapasiteyle üretim başlayacak. Bu eğer Koç Holding buna dahil olursa. Önemli rakamlar, önemli büyüklükler bunlar ve hani Koç'un mevcut işleri yanında bu tarz yeni bir işte özellikle Koç grubunun şu anlık Ford'la henüz Tofaş'la o tarz bir gelişim yok ama batarya, işte elektrikli araç vesaire gibi geleceğin teknolojilerine yatırım yaptığını görüyoruz. Bu bağlamda da önümüzdeki süreç içinde biz Koç'u da oldukça cazip buluyoruz diyebiliriz.
Doğan Holding de bu hafta çok konuşuldu. Bunun nedeni neydi peki?
Evet. Nedeni şuydu aslında. Şimdi geçtiğimiz hafta Doğan Holding çok iyi bir kar açıkladı. 2.1 milyar TL kar açıkladı şirket. Holding daha doğrusu. Rakamlar çok kuvvetli, çok sağlıklı. Baktığımızda bu şirketin cirosunun %77 arttığını görüyoruz yıllık bazda. Operasyonel tarafta oldukça kuvvetli, konsolide rakamları olarak konuşuyorum. Zaten son dönemde ciddi bir iskonto ile karşılaşmıştı Doğan Holding ve bu kadar iyi bir sonuca böyle bir iskontolu fiyatı da aslında yatırım camiası oldukça da güzel değerlendirdi ve son dönemde de iyi bir performans gösterdi. Biz Doğan Holding'e daha çok uzun vadeli bakıyoruz ama kısa vadede de özellikle 4. çeyrek karı çok çok önemli bir katalist oldu.
BİMAS.
Perakendeciler, gıda perakendecileri mevcut sadece Türkiye'de değil dünyada artan gıda fiyatlarıyla birlikte aslında çok öndeler, gözdeler, ön plandalar. BİM de bunlardan bir tanesi. Hatta hatırlarsanız Rekabet Kurumu'nun bir incelemesi olmuştu ve perakende şirketlere bir ceza gelmişti. Dördüncü çeyrekte BİM'in finansallarının beklentilerin çok üzerinde açıklandığını görüyoruz. Yani şirketin özellikle kar marjları çok kuvvetli. %10'un üzerinde bir FAVÖK marjı, %3.1 gibi bir net kar marjı, Ve yıllık bazda da %33 oranında büyüyen bir ciro, oldukça kuvvetli rakamlar, oldukça güçlü rakamlar, nakit yaratımı anlamında da son çeyrekte oldukça kuvvetli olduğunu görüyoruz. Tabii BİM 639 milyon TL kar elde etti. Tabii <coughs> burada yaklaşık 800 milyon TL ödedikleri cezanı da düşürmüş hali bu. Onu da not olarak tekrar izleyicilere hatırlatalım. Yani rakamlar karlılık anlamında da oldukça kuvvetli ve 2022 yılı içinde şirket %55 civarında bir ciro artışı bekliyor. Marjlar da 3 aşağı 5 yukarı 2022'ye 2021'e paralel olması bekleniyor. Baktığımızda büyüme anlamında da gelecek sene BİM'in en gözde şirketlerden bir tanesi olabileceği söylenebilir büyüme anlamında.
Kardemir soracağım ama Kardemir'de mesela Rusya'dan yurt dışına yapılan ihracat yasaklandı ve Rusya ile olan ticarette de belli bir limit getirildi. İşte ambargo biliyorsun, resmi olarak ekonomik ambargo Rusya'ya uygulanıyor. Ama dünyanın ihtiyacı olan bir de demir çelik ürünleri var. Türkiye tamam kendi kendine belki anca yeten bir ülke ama bu anlamda Kardemir gibi bir şirket önem kazanmış olamaz mı ya da önem kazanabilir mi ileride?
Tabii kesinlikle çok önem kazandı. Çünkü şöyle düşünelim. Buradan yani şimdi Rusya ve Ukrayna özellikle altyapı anlamında, tabii biz işin içerisinde değiliz yani gözümüzde görmedik ama birçok altyapı tesisinin artık hani çalışamaz olduğu hep konuşuluyor. Yani o taraftan sipariş alan ülkelerin alternatif ülkeler aramaya başladıklarını zaten görüyoruz. Zaten bunu aslında hem petrokimya fiyatlarında hem rafineri fiyatlarında hem de çelik fiyatlarında da görüyoruz çok bariz bir şekilde. Çünkü Rusya ve Ukrayna denklemden çekilince burada önemli boşluk oluştu. Çünkü bu iki ülke, özellikle Rusya çok büyük bir ham madde sağlayıcısı. Yani dünyayı hem doyuran, işte hani hem petrolünü veren, işte yakıtını veren, işte demir çeliğini veren, ara ürünleri vesaire, hem gübre veren, hani her anlamda çok kuvvetli bir ülkeydi. Şimdi o denklemden çekilince tabii alternatif pazarlara bakılıyor. Tabii burada da Türkiye'ye de bakılıyor. Bu çok önemli bir, aslında bir noktada bu bizim ülkemiz için de önemli bir fırsat bir yandan da baktığımızda. Şimdi burada Kardemir de tabii ön plana çıkar. Kardemir'in de ürettiği ürünlerde özellikle katma değerli ürünlerin son dönemde ön plana çıktığını görüyoruz ve ihracat pazarları odaklı ürünlerinde önümüzdeki dönemde daha fazla ön plana çıkabileceğini tahmin ediyoruz. Burada tabii şöyle bir dezavantaj da şu olabilir. Şimdi Kardemir'de hani birçok demir çelik üreticisi de ham maddelerin bir kısmını da Rusya ve Ukrayna'dan da alıyordu. Burada da belli bir stokları olduğunu görüyoruz bizim Türk çelikçilerin.
Tabii o stoklar bitene kadar illaki alternatif pazarlar bulunuyor olur. Bu bağlamda hani daha düşük ve erişilebilir stok, bununla üretilecek ürünler ve onların yüksek fiyattan satımı ve böylelikle aslında önümüzdeki 1-2 çeyrek daha biz demir çelik şirketlerinin çok kuvvetli performans göstermesini bekliyoruz. Finansal anlamda illaki bu da hisse performansına da yansıyabilir diye de tahmin ediyoruz.
Peki Alarko bu arada o da çok konuşuldu. Yatırımcısını mutlu etti mi Alarko bu dönemde?
Evet, aynen çok mutlu etti. Şöyle <laughs> şu açıdan şimdi şirket çok iyi bir dördüncü çeyrek açıkladı. Hakikaten de 778 milyon TL kar açıkladı. Beklenti 97 milyon TL zarardı. Çok iyi. Yani yeni içerisinde konuşuluyor işte yeniden değerlemeler var vesaireler falan filan ama baktığımızda operasyonları şirketin oldukça kuvvetli. Özellikle enerji, dağıtım ve üretim anlamında çok iyi sonuçlar var. Ve 2022 yılı içinde açıkçası görünüm kuvvetli, görünüm pozitif. Çünkü ithal kömür, işte kömür maliyetleri ve onun üzerine önceden bir miktar stok, işte üzerine yüksek elektrik fiyatları vesaire derken aradaki kar marjlarının bu sene için kuvvetli olacağını bizler tahmin ediyoruz Alarko özelinde.
Peki Varan 9 diyoruz ve Vestel. Vestel konuşulurken hep böyle Vestel mi Arçelik mi diye soruluyor ya genelde.
Evet.
Şimdi Arçelik tabii belli bir noktaya geldi fiyatta ama yeni girmek isteyenler için mesela Vestel'in daha da fiyatlanacağını tahmin ediyorum ben. En azından orta ve uzun vadede. Sen ne dersin Vestel'le ilgili?
Vestel sonuçları çok kuvvetli bu arada. Hakikaten de muazzam sonuç açıkladılar. Arçelik'in sonuçları beklentilere paraleldi ama Vestel beklentinin çok üzerine sonuç açıkladı. Tabii Vestel'in hisse performansı, işte çarpanları vesaire gerideydi Arçelik'e göre. Şimdi o da bir miktar pozitif etkilenecektir bence. Daha iyi olacaktır. Vestel de tabii sonuçta Türkiye'de üreten, ihracatı olan, Avrupa pazarı, diğer pazarlarda olan çok önemli bir şirket. Kesinlikle beyaz eşya anlamında ve diğer yan ürünler anlamında da. Vestel'in böyle bir pozitif hikayesi var. Tabii 2022 yılının performansını da takip ediyor olacağız. Şimdi emtia fiyatları çok zirveye geldi artık. Hani ilk çeyrekten itibaren bunun etkilerini göreceğiz. Euro dolar paritesi biraz aşağıda. O da özellikle ana pazar, ihracat pazarı Avrupa olduğu için bu tarz şirketlerin bir miktar o da etkileyebilir. Ama günün sonunda net net baktığımızda Vestel'in güçlü performansı sürdürmesini bekleyebiliriz. Arçelik'ten kısa vadeden kıyasladığımızda daha iyi olduğunu söyleyebilirim ben de.
Evet, bu anlamda ben de aynı şeyi düşündüm.
Aksa'yı merak ettik.
Evet, Aksa da çok güçlü sonuçlar açıkladı. O da 399 milyon TL kar açıkladı. Beklenti 237 milyon TL idi. %68 daha iyi bir karlılık var son çeyrekte. Tabii bu geçen hafta açıklamadı ama ben şu açıdan bunu ifade etmek istiyorum. Bu şirket geçen hafta şunu açıkladı. Şimdi şirket akrilik elyaf üretiyor. Yani beyaz iplik üretiyor aslında. Yapay beyaz iplik üretiyor.
Hı hı.
Yünün ikamesi diyebileceğimiz beyaz iplik. Bu tabii birçok alanda kullanılıyor. İşte bunu tekstilde kullanıyorsunuz, işte sanayinin belli bir noktalarında kullanıyorsunuz, halıcılıkta kullanıyorsunuz. Yani birçok anlamda her bölgeye gidiyor. Tabii bu ipliği geliştiriyorsunuz, üzerine reçine döküyorsunuz. İşte bu tarz böyle çeşitli alaşımlarla karıştırdığınızda bu karbon elyafa dönüşüyor. Yani çelikten aslında 3-4 kat daha hafif ama 3-4 kat daha sağlam bir elemente dönüşüyor, bir maddeye dönüşüyor. Aksa da bunu zaten bu işi de yapıyor. Yani Dow Aksa, Türkiye'deki Dow Chemicals'la Aksa Akrilik'in ortaklığı, Türkiye'de Yalova'da fabrikası olan Dow Aksa'nın da ana ortaklarından bir tanesi. Bu bağlamda Aksa'nın işleri çok iyi. Dünyada neredeyse 1/5 pazar payı var. Yani %20'ye yakın pazar payı var. Çok kuvvetli bir şirket ve geçen sene rakipleri piyasadan çekildi. Avrupa'daki bazı rakipleri. Böyle olunca aslında Aksa için daha da öne açılmış oldu ve Aksa geçtiğimiz hafta bir kapasite arttırımı açıkladı. Yani kapasitesini yaklaşık %10 oranında arttıracak önümüzdeki 1-1,5 sene içerisinde. Bunun da tabii etkilerini biz görüyor olacağız pozitif anlamda. Çünkü pazarda hakimiyetiniz artmış, monopoliteniz, yani daha doğrusu o gücünüz artmış diyelim. Fiyatları bir 3 aşağı 5 yukarı kontrol edebiliyorsunuz ya da oluşan fiyatlar daha yukarıda oluşuyor illaki. Kapasitenizi arttırabildiğiniz ölçüde satabileceğinizi biliyorsunuz. Tüm bunları birleştirdiğimizde Aksa Akrilik'in bu tarz bir pozitifliği vardı. Onu da paylaşmak istedik.
Evet, sizin için Tacirler Yatırım Araştırma Müdürü Burak Salman'la beraber 10 hisse seçtik. En çok konuşulan hisseler hakkında da sevgili Burak'ın yorumlarını aldık. Burak'cığım yüreğine sağlık, ağzına sağlık, kolaylıklar gelsin.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Çok selamlar.
Sağ olun.